The safe zone has been redefined.
Nereye atlıyoruz? Ne tarafa gidiyoruz?
Devir abi.
Şuraya atlıyorum.
Yapma.
Devir abi.
He.
Gittim Cansel'e aldım diye pas yaptım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim karakterimi alamaz.
<laughs> Niye alamasın?
Alamaz. Ben varsam alamaz.
Arda havlu Osman.
Benim de arkamdan ablarsın Cansel.
Şu BSS. Aslında şunu şöyle yapsam daha iyi olur gibi. Hiçbirine dürbün yok. Neyse ayarlayacağız, ayarlayacağız.
Kimse de yok anasını satayım.
Üf. Çık çık in in.
Ne yapayım?
Sen buraya girdin mi? Girmiş. Ver.
Biri indi senin tarafa doğru.
Bana mı?
Değil mi? O tarafa doğru biri indi sanki.
Aynen. Güzel altın da varmış. Öldürdün mü? Yok kardeşim ya. Sıkıntı kardeşim ya.
Devir abi sen doğru molotof tut.
Tutuyorum, at.
Tüp be gel. Bir daha attım.
At bakayım. Yakındı.
Olmadı, bir daha atıyorum.
<laughs> Cansel'e mi attın onu? Tak tak.
Devir abi sana biri bomba attı.
Hadi Arda, geç kalacaksın ha, hadi.
Benim
Geç kalacaksın diyorum, arkada kalacaksın. <laughs>
Zaten arkadayım.
Ha biri var şurada.
Enemies close by. Enemies close by.
İndi. Tararara. Biri daha var.
Adamlar var.
Tamam öldü o. Bir kişi daha var içeride.
Biri daha var.
Şurada şurada.
Gel bana doğru sen. Sen bana doğru gel.
Oğlum ölmeyin ona ya. Hı.
Ya biz al abi.
Aferin.
<laughs>
Lan loot yap loot. Lan bizi uyandırsana.
Oynamıyor. <laughs> Ya ne münasebet. <laughs>
<laughs> Bir kişi daha var.
Biri geliyor.
Sen onu beni de kaldırın. Sağ taraftan can senin taraftan.
Bandaging.
Yavur abi can sen can sen. Kaldır beni salak.
Aa, öldüm gibi.
Close by.
Ölmedim. Bir kişi daha var.
Ananı sikeyim. Oğlum bu ne amına koyayım, her yerdeler ya.
Close by.
Yavur abi. Benim canım yok ben gebereceğim.
Dur dur.
Yana.
Ya dur.
Close by.
Abi öleceğim öleceğim.
Hold strong. We mustn't fall. Weapon here.
Vallahi bilerek olmadı.
Bandaging.
Saatleri kurtaramadın yazıklar olsun size. Yavur abi beni kaldırsana.
Ne yapayım oğlum? Gördün. Gördün, ben ne yapayım? Söyle bana. 50 kişi birden geldi.
Kaldırsana Gevur abi.
Double kill.
<laughs> Kaldırsana.
Aha dur vurdu. Vuruldum vuruldum. Mayday mayday.
Nerede?
<laughs> Gevur abi sen sakin ol. Sen buradasın Cansel.
Cansel oralardan bir yerden vuruldum. Dikkat et. Aha. Şurada bak.
Enemies close by.
Bir tane yedi.
Ben nerede üstüne atlayacağım.
Bir tane yedi.
Üstüne atlayacağım.
Enemies close by.
Aa. Cansel yardım.
Gördüm.
Canı çok az.
Ben
Cansel canım yok.
Bandaging.
nasıldım ama?
Alam.
Onu.
Her şey Cansel yemin ederim.
Biri indi bu şeye içeri.
Tamam.
Gördün.
Enemies close by. Close by.
Aha mermi gitmiyor.
Bir kişi var içeride. Alo.
Ha burada eldiven var.
Halloldu. Biri daha vardı.
Peki benim silahımı kim aldı?
Eldiven var içeride.
Benim silahımı kim aldı?
Ne bileyim.
Benim silahımı bana verin.
I don't know.
Reload.
Şurada bak bak eleman burada.
Enemies close by.
Canı yok. Elindeki kalkana neyse elindeki kalkanı da vurduk.
Hallettim.
Birinin var ya telefonu öyle bir yankı yapıyor ki. Videoda görürsünüz bak. Ben bir şey yapmıyorum.
Reloading.
Gece gidelim.
Ne oldu Gevur abi?
Diyorum bak videoda görürsünüz diyorum. Baya bir ses şeyi var. Araba geldi. Şu tarafa doğru. Burada.
Enemies close by.
İndi mi? Aa, inmişler tamam.
İndi.
Gördüm.
Vur lan bir tane.
Enemies close by.
Nerede lan?
Geldi.
Bandaging.
Tamam. Biri dışarıda hala şey sürüyor.
Taking meds.
Bir şeyler sürüyor.
Evet.
Buradan bakalım.
Weapon here. Bandaging.
Gördün mü?
Reloading.
Geliyor.
Hadi Arda. Niye onu attın? <laughs> Yani neden onu attın?
You have my gratitude.
Kapıyı gelin.
Ekelim mekelim.
Someone picked up the Mist Blade.
Kesin orada adam var ha.
Oğlum.
Cansel'e yardıma gidiyorum.
Düştüm.
Gerek yok.
Alana doğru gelsene.
You have my gratitude.
Ya yanlış yaptım.
Yoluna doğru bir vurayım dedim. Arada geldi aldı ya.
Bırak. Bakın Zaten
Bak şurada
Enemies close by.
batlıyor.
bir kişi var. En az bir kişi var orada.
Zaten ya. Gevir abi, gevir abi, gevir abi. Tut beni.
Hı hı.
Ağaca vurdum.
You have my gratitude.
Ne alaka?
Tut beni. Tut.
Tutamıyorum. Kayıyorsun.
Bak, ölecek miyim?
Bak burada bir en az bir kişi var.
Enemies close by.
Eldiveni aldı. Ama göremedim daha. Cansel'e yardım.
Enemies close by.
Kılıç burada.
Aa, vuramadım.
Reloading.
Ben alacağım. Kılıcı alıyorum ben.
Kılıcı alabilirim. Sen mi alıyorsun, al.
Kılıcı ben alacağım. Ben alacağım, ben alacağım.
Al.
Arda'nın orada biri var. Biri mi?
Öldürün lan artık. Oo. Benim sniperlık körelmiş. Vuramıyorum.
You have my gratitude.
Bak burada bir yerlerde. Aha bak şurada.
Enemies close by.
Karşıki dağlarda adam var.
Evet.
You have my gratitude.
Using a bandage.
Vurulmuyor kardeşim ya. Hareketli adamlara karşı işlemiyormuş.
Enemy spotted.
Siz alana doğru gidin, alana doğru gidin. Alan kapanıyor. <laughs> Bıçakla aldım lan son kili.
Hı?
<laughs> Ben mi aldım lan kili?
Yok Arda.
Ben aldım tabii ki de. Biz de deriniz Gebir abi.
Bir an sevindim ya.
Abi.